Herkese merhaba. Ben Hyundai Kamer Plaza'dan otomotiv danışmanınız Eyüp Özbek. Bugün sizlerle Haziran ayı, iki bin yirmi beş yılı Haziran ayı showroom turu videosunu çekmek için bir araya geldik. Söyleyemedim de, Haziran da diyemedim bu arada. Mayıs'tan yeni çıktık ya, hala Mayıs etkileri var üzerimizde ama Haziran ayındayız. Yaz geldi. Böyle gördüğünüz gibi tişörtlerimiz var. Inster tişörtlerimiz var bu arada. Çok da şık oldu. Böyle e, danışman arkadaşlarla birlikte giyip bunlarla birkaç gün size e, böyle hizmet, bir farkındalık oluşturacağız inşallah Inster adına. Ki zaten o farkındalığı fazlasıyla oluşturdu. Neyse biz konumuza dönelim. Oraları anlatırız, konuşuruz e, videonun içinde. Dolu dolu bir showroom turu videosu yapmak için bir araya geldik. Ve dolu dolu da bir showroomla geldik karşınıza. Her zaman her e, donanımından olmuyordu bazı araçlarımızın. Şu anda bazı araçlarımızın birçoğunun, hatta birçok donanımından var. Böyle tek tek onlara biraz dokunuruz. Güzel bir showroom ziyareti yaptırırız size. Sonra da showroomlara bekleriz tabii ki. Ama tabii her şeye başlamadan önce her zamanki gibi diyoruz ki videolarımızı beğenip paylaşan, kanalımıza abone olan herkesin ama herkesin yepyeni bir otomobili olsun. Gönlündeki marka model olsun. Tez zamanda olsun ama Kamer Plaza'dan olsun diyorum. Ve Haziran ayı iki bin yirmi beş yılı showroom turu videosuna başlıyoruz şuradan. Evet, özellikle buradan başlıyorum ki bu köşeden çıkalım, bir daha bu tarafa dönmeyelim diye. Yanımızda lime sarısı, şöyle ortasındaki devam eden L E D görüntüsüyle elit olduğunu da anladığımız Bayon var. Çok da şık bir yer. bir sıfır turbolu biliyorsunuz. Artık bir dört üretimi yok. Bazen hala, hatta sıklıkla da diyebilirim, bir dört araçlar hala üretiliyor mu? bir dört bulabilir miyiz diye sorular geliyor. Sıfırda şu anda bulamazsınız. İkinci elde belki bulabilirsiniz ama sıfırda daha güncel bir motorla, daha ne bileyim performanslı ve yakıt tüketimi olarak sizi üzmeyecek motoruyla bir sıfır versiyonunu bulabilirsiniz. Jump'ta, Style'da, Elite'de bunlar geliyor ama Jump paket uzun zamandır gelmiyor. Onu söyleyeyim. Style ve Elite'e hızlıca ulaşabiliriz şu an için. Birazdan Style paketini de göstereceğim. Dedim ya, her zaman her paketi olmuyordu. Şu an her ikisinden de var showroom'da. Varken de gösterelim istedik. Elite paketi Style paketten ayıran özellikleri şöyle sıralarken Tucson'un yanına doğru geçiyorum. Anahtarsız giriş çalıştırma demiştik. Ön park sensörü, farlar L E D, kablosuz telefon şarjı ve e, devam eden o gündüz L E D özelliği e, gibi bazı donanım özellikleriyle Style Elite'den ayırıyorduk diyorum ve yavaş yavaş Tucson'un yanına doğru geliyorum. Hemen sağ tarafımda selvi yeşili rengiyle podyumdaki yerini almış Prime Plus paket bir Tucson var. Prime Plus hangi paketiydi? Aslını sorarsanız benzini de Comfort, Prime Plus, artık Elite gelmiyor, Elite Plus. üç tane paketimiz vardı. Bir de Prime eklenmişti araya. Comfort'la Prime Plus'ın arasına.
İşte yani Prime Plus en full Elite Plus'ın bir altı gibi düşünebiliriz şu anda. Çünkü Elite'ini uzun zamandır görmüyoruz benzinin. Sanırım o artık gelmeyecek diye düşünüyorum ama bazen Hyundai'nin değişik sürprizleri olabiliyor, pat diye de gönderebiliyor. Prime Plus'ı Prime'dan ayıran, yani yeni çıkan versiyondan en önemli ayıran özellik bir kere içerideki koltuklardı, deri olarak geliyordu bunda. Prime pakette kumaş olarak geliyordu. L E D farlar ve L E D stoplar özelliği vardı Prime Plus'ta. Prime'da L E D yoktu. Onun haricinde dıştan baktığınızda artık neredeyse konfor hariç bütün araçlarımız aynı diyebiliriz size. Çünkü Prime'a da on dokuz inçlik jant eklediler. Tıpkı bu Prime Plus'taki gibi yaptılar aracı diyorum. Prime Plus'ı zaten tanıyoruz. Tucson'u tek biliyorsunuz. Showroom turunda tek tek arabaları tanıtmıyorum ama böyle küçük farklarından da bahsedelim. Ee, yani merak ettiğiniz bir şey olursa videonun altına soru olarak da yazabilirsiniz. Evet, bu Prime Plus aracın yanından yine bir Prime Plus aracın yanına geçiyorum. Bu sefer ufuk mavi. Biliyorsunuz makyajlı kasayla hayatımıza giren iki renk. Eskiden Amazon gri dediğimiz bir renk vardı. Buna en yakın renk oydu. O artık gelmiyor. Selvi yeşili geliyor. Safir mavi artık gelmiyor. Ufuk mavi geliyor. Ufuk mavi daha lacivert bir renk. Böyle karışık bir cümle gibi oldu ama aslında güzel bir cümle olduğunu düşünüyorum. Bu da Prime Plus aracımız. Yine dediğim gibi benzinli versiyonda Prime Plus'ımız var. Elimizde Prime Plus var gördüğünüz gibi. Bunun haricinde sanırım iki üç tane daha aracımız var. Onlar da stok alanımızda bizi bekliyor. Evet, gelelim şöyle yavaş yavaş. Şimdi Style Lime Sarı'dan başlayalım, i yirmiden. Dediğim gibi bir sıfır motorla geliyor bu aracım. Şöyle Lime Sarı içeride biraz fazla göreceksiniz. Çünkü Lime Sarı en <laughs> değişik bir şekilde Lime Sarı istenmeye başladı son dönemde. Ve Lime Sarı da geliyor çok şükür. Yani talepleri karşılayabiliyoruz. Enteresan bir renk olduğunu söyleyenler var. Çok güzel olduğunu söyleyen var. Hayatta böyle bir renk araç almam diyenler de var tabii ki. E, olacak, zevk meselesi. Renkle alakalı çok fazla yorum yapmıyorum. Benim sevdiğim renklerden birisi i yirminin lansman rengi ve de i yirmiye de Bayon'a da bence çok yakışıyor diyebilirim. Style paketimiz burada. Hemen karşısında e, manyetik gri bir elit paketi var aracın. Elit paketi Style'dan ayıran en önemli özellikleri söylüyorum. Bir kere on yedi inçlik yıldız desenli alaşım jantlarınız geliyordu bu araca. Anahtarsız giriş ve anahtarsız çalıştırma. Krom, şu cam kenarında bir krom detayımız vardı. Elektrikli katlanır yan aynalar, ön park sensörü, sunroof ve kablosuz telefon şarjı gibi ekstra donanımlar geliyor. Şunu söyleyeyim yani Style paketi donanım olarak hiç de yadsınamayacak bir donanıma sahip. Bir kere e, L E D far ve L E D stoplarınız bu araçta da var. E, geri görüş ekranınız, hayalet ekranınız, şerit takip, çarpışma önleyici sistem, dijital klima, deri direksiyon, hız sabitleyici, yokuş kalkış destek sistemi, bunların hepsi Style paketinde mevcut. Motor şanzıman ve ebatlar birebir aynı zaten. Kendi segmentinin de en büyüğü artık efendim, onu da söyleyebiliyorum. Bagajı da üç yüz elli bir litreyle yine kendi segmentinin en büyük bagajlarından birisi diyebilirim size. Şuradan devam edelim. Burada bir isterimiz var. Teslimatını bekliyor. Onun hakkında çok fazla bir şey söylemeyeceğim.
Poz vereceğim şöyle yanından sadece. Devam edeceğim tişörtüyle birlikte. Çünkü önde bir tane isterim var. Bu satılmış değil de orada bir tane isterim var. Ondan e, anlatacağım size. Hemen yanımda gördüğünüz gibi bir dinamik mavi. Çok da şık, çok da yakışıyor yirmilere. Yani Bayon'da da bu renk çok güzel, i yirmide de çok güzel. Bu style paketiydi. Hemen şöyle geliyorum. Biraz önce anlatırken lime sarı Bayon'un yanında dedim ki style'ı da var. İşte bu da style paketi. Aslında dıştan baktığınızda ya ben dıştan bakınca style ile elite'i nasıl ayırt ederim dediğinizde yani şöyle ayırt edebilirsiniz. Şimdi gündüz ledleri burada bitiyor. Bu kısım piyano black olarak geliyor. Ön park sensörü yok. Farlar led değil. Yani ve anahtarsız giriş çalıştırma yok. Bunların hepsi dıştan dikkatli bir bakışta görülebilecek özellikler. Bir de cam kenarında krom detayı yok ve style paketi. Ama yani birçok markanın fulllerinde bile olmayan, fulllerine bile opsiyonla ulaşabileceğimiz yüz bin, yüz elli bin paralar vererek ulaşabileceğimiz bir sunroof'a sahip bu araç. Elektrikli katlanır yan aynalarınız var. on yedi inçlik alaşım jantlarınız var. Geri görüş ekranınız, hayalet ekranınız, şerit takip, çarpışma önleyici sistem, dijital klima gibi ve led stoplar gibi ekstra bir donanıma sahip bir sıfır motorlu style paket araçları. Yani Bayon'un style'ı böyle çok yadırganmayacak ya da Bayon style ya ben biraz daha dolusu olsun dedirtmeyecek kadar dolu diyebilirim size. Rakam olarak da aralarında yaklaşık olarak yüz bin T L gibi bir rakam var. Fiyatlarla alakalı da bize ulaşırsanız daha net bilgiler size vermeye çalışacağım. Bu videoda çok fazla fiyat vermeyi planlamıyorum. Kızmayın. Evet, geldim i yirminin Jump paketinin yanına. Jump paketi her zaman ulaşamadığımız bir paketti. Başlangıç paketiydi. Bir başlangıca göre oldukça donanım olarak iyiydi. Bir kere altı hava yastığı vardı bu aracımızın. Şerit takip ve çarpışma önleyici sistem, geri görüş ekranı, hayalet ekran gibi bir donanıma sahip ve manuel efendim. bir nokta iki, seksen yedi beygir manuel bir araç. Bunda dijital klima yok, çelik jant yok. Hani kıyaslama gerekirse style paketiyle. Led far, led stoplar yok ama rakam olarak da cazip bir araç. İkinci el bir araç almak için yola çıktıysanız hızlıca sıfıra da ulaşabilirsiniz. bir milyon bandında bir araç düşünüyorum. Biraz da üstüne çıkabilirim diyorsanız bu araba tam da o araba. Liste fiyatına takılmayın efendim. bir milyon iki yüz dokuz bin yazıyor ama onun altında bir rakama da vermeyi planlıyorum. iki bin yirmi beş model. Şu ana kadar tanıttığım tüm araçlarım iki bin yirmi beş modeldi. Daha farklı bir şey olsa ben onu zaten size söyleyeceğim. Hemen geliyorum. Şöyle lime sarısı i yirmi style paket orada da vardı. Onun için çok fazla üstünde durmayacağım. Şurada teslimat alanında zaten dinamik maviyi göstermiştim size. Bunun da çok üstünde durmayacağım. İkisi de style paket. Elite'imiz, style'ımız var şu anda. Bir tane jump'ımız var ama jump otomatik aracım yok. Bayağıdır da gelmiyor. Onu da söylemiş olayım size. Şurada Tucson'un yanına geçelim Yusuf istersen. Oradan da bitiririz. Tucson'un Elite Plus paketi. Dizel en full paketimiz. Bu efsane paketimiz biliyorsunuz. Hem dizel olması hem Elite Plus olması bizim en çok tuttuğumuz, ya doğrusu piyasada en çok tutulan, alınan satılan Elite de öyleydi biliyorsunuz. Gerçi her versiyonu şu anda alınıyor ve satılıyor ve de çok keyifle biniliyor, onu söyleyeyim size. Yani Tucson olsun, S U V ise Tucson olsun diyenler çok fazla arttı son dönemde ki biz zaten bangır bangır söylüyorduk, Avrupa'nın ve Türkiye'nin en sevilen S U V'si Tucson'du. İşte onların da Nirvana'sı bu araç. Elite Plus paketi. Diğerlerinden ayıran en önemli özelliği dört çarpı dört olmasıydı Elite Plus'ların. üç yüz altmış derece kamera özelliği vardı. Elite paketinde dört koltuk ısıtma vardı ama Elite Plus'ta ön iki koltukta soğutma özelliği de vardı efendim.
Ee, onun haricinde işte sürücü koltuğu elektrikli, yan koltuk elektrikli, Elite Plus'a özel sürücü koltuğu aynı zamanda hafızalıydı da. Ve dediğim gibi yani ekstra donanımlara sahip muhteşem bir araç. Zaten onu çok iyi tanıyorsunuz. Çok fazla video yaptık. Bu kasasıyla, eski kasasıyla, bütün kasalarıyla çok fazla video yaptık. Inster'in yanına geldik. Evet. Tişörtüyle poz vermiştik biraz önce yanında. O satılmış bir araçtı. Aynı renginden, lansman rengi olduğu için sadece bunları gönderdi şu anda Hyundai. Belki ilerleyen zamanlarda diğer renkleri de gelir. Belki değil, büyük ihtimalle gelecek. Belki boğa gelebilir diyebilirim oraya. Arabaya şöyle söyleyeyim. E, testini yaptık, kullandık. Yasin'le şöyle dağlara, bayırlara falan çıktık. Rampası falan çok iyi aracın bu arada. Müthiş bir araba. İçi çok geniş, içi çok geniş. Şimdi ufak handikaplarından da bahsetmek istiyorum size. A segmenti bir araç. E, bence çok güzel. Yani ben bu arabayı evin ikinci aracı olarak çok rahat alabildiğim gibi iki kişilik aileler rahatlıkla, o sözümün arkasındayım. Çok rahat alıp kullanabilirler. Şöyle içine bineceğim Yusuf aracın. Aracı yani sürücüyle alakalı hiçbir sıkıntı yok. Yandakiyle de alakalı hiçbir sıkıntı yok ama enden bir tık dar olması belki yan koltuktakiyle biraz yakın seyahat etmenize sebep olabilir bu araçta ama A segmenti bir araçtan bahsediyoruz. Bu gayet normal bir durum aslında sorarsanız ama biz alışkın olmadığımız için bize böyle birazcık daha tuhaf geldi. Dediğim gibi Inster gayet de şık ve güzel bir araç. A segmentinde efendim diğer rakiplerine de şöyle bir göz gezdirdim. Yani yine de en iyisi Inster diyebilirim size. Yine de değil, en iyisi Inster yani. Şaka bir yana, kendi aracımız olduğu için söylemiyorum. Aracı bir yakından görün derim. Eğer bu segment bir araç almayı planlıyorsanız Inster'i yakından görmeden karar vermeyin. Muhtemelen aklınızı çelecektir diyorum. Şöyle geçiyorum. iki bin yirmi dört model. Demin demiştim ya, buraya kadar olanların hepsi iki bin yirmi beşti. Santa Fe'miz iki bin yirmi dört model. Santa Fe amiral gemimiz biliyorsunuz. Yani o başka bir araç. Her gireni burada kafadan bir cezbediyor. Diyor ki o Hyundai nerelere gelmiş diyor. Ondan sonra diyor ki bakıyor ki nerelere nerelere daha gelmiş. Hepsini görmüş oluyor. Ama ya o başka bir şey. Onu konuşmak için bir sürü video yaptık zaten. Ona çok özel videolar da hazırladık. Hazırlarız da bundan sonra. Çok fazla konuşmaya gerek yok. bir altı hibrit motoruyla kendi segmentinde lider. Çünkü niye? Yani bu segment bir araca vergisel anlamda çok yukarıda ulaşırken bu arabaya ne bileyim işte bir bir dört, bir altı herhangi bir araca ulaşım kadar kolay ulaşabiliyorsunuz. Vergisel anlamda hiç yormayan bir araç. Normal bir dört, bir altı araçlarda neyse beş bin elli altı lira mesela M T V'si. Bunda da beş bin elli altı T L. Ama içerisine bindiğinizde on on beş milyonluk bir aracın keyfini dibine kadar yaşayabiliyorsunuz. Araba yedi kişilik bir kere. Kapattığınızda kocaman bir bagajınız oluyor. Açtığınızda küçük bir bagaj ama yedi kişinin seyahat edebileceği harika bir ortam sağlıyor size. Tabii yukarıda gerçek tavan raylarıyla, yani bir port bagajla altı kişilik yedi kişilik ailelere muhteşem tatiller sunan bir araç. Yakıt anlamında da sizi yormayacak bir araç ayrıca. Öyle devam ediyorum Yusuf. Bundan biraz bahsettik. Ona özel videolarda yaptık. Çok şımarttık onu. Şımartmayı da hak eden bir araç. Evet, geldik Kona'nın yanına. Kona elektrikli. Kona elektrikli de yirmi dört model. Bakın iki tane araç söyledim iki bin yirmi dört. Geri hepsi iki bin yirmi beş model. Kona elektrikliden defalarca bahsettik. Test sürüş videoları yaptık. Araçtan deli deli bahsettik. dört yüz voltluk bir altyapıya sahip olduğunu söyledik. Hızlı şarja gittiğinizde otuz iki otuz üç dakikada doldurabildiğiniz yüzde seksene geldiğinizden bahsetmiştik.
Yakıt tüketimi olarak, daha doğrusu enerji tüketimi olarak sizi yormayacak bir araç olduğundan bahsetmiştik. Şehir içinde dört yüz elli ile dört yüz arasının altına asla düşmüyor. Bizzat test ediyorum ve onaylıyorum. Şehir dışında da üç yüz ila üç yüz seksen kilometre arasında kullanışa bağlı olarak çok rahat yol gidebileceğiniz bir araçtan bahsediyorum size. Tek paket geliyor, Advanced paketi geliyor. Aynısının benzinlisinin de Prime paketi geliyor. Donanım olarak birebir aynılar, sadece elektriklisine Advanced, benzinlisine Prime diyoruz aracın. Şimdi araba güzel bir araba. Donanımından tek tek bahsetmek istemiyorum. Önceki videolarımızı açıp bu arabanın donanımıyla alakalı bahsettiğimiz videoları izlemenizi rica ediyorum. Evet, geldik Tucson'da en önemli araçlarımızın ikisinin yanına. Niye en önemli diyorum? Konfor paket ikisi de bunların. Cam tavan olmadığını görüyorsunuz. Cam tavan istemiyorum ben arabamda zaten diyorsanız konfor paketi bence bir deneyimleyin. Bir görün, bir yakından bir görün aracı. İçine dışına bir oturun. Ebat anlamında bütün Tucson'lar aynı zaten. Orada bir farklılık yok. Bu arabada cam tavan yok. Benzinli olarak geliyor bu aracım. Rakam olarak da en ulaşılabilir araç. Şu anda iki milyon yüz on bin lira gibi bir liste rakamı var. Haziran ayı iki bin yirmi beş yılı itibariyle o liste rakamının çok altına verebileceğimiz bir araç. Hatta şöyle söyleyeyim, küçük bir tüyo olsun size. Normalde iki milyon üstüne çıkan araçlarda kredi kullanamıyorsunuz. Kampanyalı bir kredimiz yok bu arada Tucson'larla alakalı. Elektrikli araçlarımızla alakalı var. Onların detaylarıyla alakalı ile bize ulaşırsanız yardımcı olurum size. Şimdi gelelim tekrar konfortun yanına. Konfort aslında iki milyon altındaki araçlara kredi kullanamıyorsunuz ama yani bizim size uygulayacağımız rakamla <laughs> kredi de kullanabilirsiniz. Öyle de bir tüyo vermiş olayım size. Ne demek istediğimi daha net anlayacaksınız. Yani bu araçlarda şu anki bas faiz oranlarıyla on iki ay vadeli kredi kullanma şansımız var. Bir ufuk mavi, bir tane de atlas beyazı, iki tane aracım var. Bir tane daha var efendim Yusuf.
Ama ayın gözdesi diyebiliriz bunlara.
Kesinlikle diyebiliriz. Yani bununla alakalı da bir ayın gözdesinde düşünüyorduk ya, bulduk. <laughs> Ayın gözdesini bulduk şu anda. Onunla alakalı bir video çekeriz. O zaman çok daha uzun bahsetmiyorum. Ayın gözdesinde bunlardan bahsederiz diyorum. Ve son son orada bir dedim ya, hani elit paketinde de aslında koltuk ısıtma var. Sadece dört çarpı dört değil falan. Aha da elit paketi. Yine derin kırmızı rengiyle geldi. Yani yan yana getirdiğinizde iki aracı dıştan baktığınız ya da içten baktığınızda çok büyük farklı, hatta hemen hemen hiç fark yok. Ama elit paketi dört çarpı iki versiyonunun en dolusu aracın. Normalde en hızlı alınıp satılan versiyonu hep elit olmuştu bu zamana kadar. Şimdi tabii o konfortlar, prime'lar, prime plus'lar çıkınca herkesin ulaşabildiği bir araç olmaya başlayınca bütün paketleri aynı hızlı şekilde alınmaya, satılmaya, kullanılmaya başlandı. Çünkü Tucson olsun, çamurdan olsun diye de bir laf yavaş yavaş çıkmaya başladı. Bunları duyuyoruz piyasada, biz demiyoruz efendim. Elit paketi de e, aracı bu dizel bu arada. Dört koltuk deri, yani koltuklar deri, dördünde de ısıtma var. Bagaj elektrikli, sürücü koltuğu ve yan koltuk elektrikli. Alt paketlerinden farklarını söylüyorum şu anda aracın size. Dijital kliması üç bölmeli. Arkaya da hitap eden bir klima e, alanınız var. Oradan derecenizi ayarlayabiliyorsunuz. Kablosuz telefon şarj özelliği var. Bunlar elit pakete has özelliklerdi. Diğerlerini söylemiyorum tabii ki. Yani Daha alt paketlerinde de olan işte ön arka park sensörü, on dokuz inçlik alaşım jantlar, anahtarsız giriş çalıştırma, panoramik açılır cam tavan, elektrikli katlanır yan ayna, hayalet ekran, şerit takip, çarpışma önleyicisi de onlara girmiyorum diyorum ama hepsini de anlatmış oluyorum böylece. Ve böyle gezdik, dolaştık. Demek ki ayaklarım beni kendi masamın yanına doğru getirdi Yusuf. Ee, eğer senin de bir sorun yoksa böyle keyifli bir showroom turu olduğunu düşünüyorum. Ve showroom turunu şöyle ilerleyelim istersen. Bir teslimatını bekleyen araçlarımız var. Hem onları bir gösterelim. Orada e, misafirlerimiz bugün büyük ihtimalle çoğu alınacak, gidecek. Onların yanından da son cümlemi kurayım. Ondan sonra da duamızı edip bitirelim inşallah. İşte burada gördüğünüz gibi bir kırmızı Bayon Elite, bir tane gümüş grisi benzinli Prime Plus aracımız var. Yine orada bir tane Prime dizel aracımız var. Bir tane de önde yine Elite, evet Elite Bayon'umuz var, beyaz. Ya bunlar da teslimat. Burası da tabii teslimatını bekleyen araçlarımız diyorum. Şimdi showroom turunu yaptınız ama bizim görmek istediğimiz iki tane aracı hiç görmedik dediğinizi duyar gibiyim. Ioniq beş ve Ioniq altı. Evet, doğuştan elektrikli araçlarımız şu an yok. Ama gelecek. Ayın başındayız. beşte gelecek, altıda gelecek. Talep çok. Çünkü o segmentte, yani o kalitede ve elektriklilerle de kıyasladığınızda, benzinlilerle de kıyasladığınızda o donanımda o rakamlara araç yok. Olan araçları da genelde kıyaslandığında ve iyi bir araştırma yapıldığında, özellikle de kullanıcılarından yorumlar alındığında Ioniq beşin ve altının ne kadar özel araçlar olduğunu herkes anladı ve o anlayışla birlikte de showroomlarda araç kalmadı. Hepsini verdik, teslim ettik. Bayramdan önce herkes aracına biniyor şu anda. Fakat e, gelecek, bu ay içinde de Ioniq altımızda olacak, beşimizde olacak. Kona elektriklinin de farklı renkleri de gelecek. Şu an bir tane var elimizde ama elektrikli de yürüyeceğiz efendim. Rahat olabilirsiniz. Biz elektrikli anlamında ciddi hedefler koymuş bir markayız. O hedefler yolunda da çok sağlam adımlarla ilerliyoruz. Ioniq beş ve altı için de önümüzdeki birkaç günde, belki bayramdan sonrasında görüşebiliriz ve o araçların da biliyorsunuz yüzde on Ö T V diliminden dolayı çok yukarı sıçrama şu an için şansları yok. Hazırda böyle bir durumdayken yani birileri de alsın istiyoruz tabii ki diyorum ve yavaş yavaş videomuzun da sonuna geliyorum. Her zamanki gibi videolarımızı beğenip paylaşan, kanalımıza abone olan herkesin ama herkesin yepyeni bir otomobili olsun, gönlündeki marka motor olsun, tez zamanda olsun ama Kamer Plaza'dan olsun diyorum. Ben Hyundai Kamer Plaza'dan otomotiv danışmanınız Eyüp Özbek. Hyundai ile kalın, Kamer'le kalın, hoşça kalın.